Herkese günaydın. Bugün sizinle diğer videolarımdan farklı olarak yemek tarifi çekmeyeceğim. Bugün vlog çekmeyi denemek istiyorum. <laughs> Ama nasıl olacak ben de bilmiyorum. O yüzden şimdi biraz deneyeceğiz. Vlogumun içeriği biraz bugün benimle bir ofis günü olacak. Çünkü ben tekrar ofise gideceğim. Yani ofis çok sizi saracak mı? Ofis vlogu. Ama olsun. Video videodur işte. Hadi hazırlanalım. Bugün biraz erken kalktım yanlışlıkla. 6'da kalktım. Neden ben de bilmiyorum. Şimdi gidip bir kahve içelim. Hava biraz soğuğa benziyor. Hello, ben hazırlandım. Şimdi bir tek. Biraz bugün çok erken gideceğim işe. Saat çünkü şu an 7:20 falan geçiyor. Bugün bir enerjik uyandım. Bakalım devamı da öyle olacak mı? Şimdi bir hemen hızlıca kahvaltı yapacağım. Sonra ofise. Ofise gitmeyi o kadar çok özledim ki. Şu ışığın güzelliğine bakar mısınız? Patladı yüzümde. Hadi gidiyoruz şimdi. Emniyet kemerimizi takalım. Hayat kurtarır. Ay, ışıktan bir kız. Adeta. Selam. Şimdi geldik. Erken gelmenin şöyle güzel bir avantajı oluyor. Direkt park yeri bulabiliyoruz. O yüzden aslında bugün erken geldiğim için mutluyum. Hadi ofise gidelim. Şimdi kartımızı da bastık. Ah, yoruldum biraz. Nasıl ofise gidiyoruz? Bu alanlarda maske takmak zorunlu, biraz bunaltıcı oluyor. Arkadaşlar, günün geri kalan kısmında beni sadece muhtemelen bu açıda izleyeceksiniz ama aşağılara hava almaya indiğimizde ve öğle yemek aralarında ve can dostum, ofis arkadaşlarım geldikleri zaman daha eğlenceli şeyler oluyor hayatımda. Hep böyle tek düze değil yani. Şu an kimse yok ofiste, sadece ben varım. O yüzden birazcık böyle tek tek takılıyoruz. What? Şu an enteresan bir şey gördüm ve şok.
Yine uyuyamadım ya.
Selam, şimdi ne yapıyoruz tahmin edin.
Yine geç saatte geldim eve.
Kahvaltı yapmayanlar varmış. Kahvaltı yapmaya iniyoruz. Daha doğrusu iniyor. Biz de onunla iniyoruz.
Niye şey yapıyorsun ki?
İki kişi güzel olmuş diyor. Ceketin boyunu mu kısaltsaydın?
Bence
Sanki biraz ceketin boyu uzun olmuş gibi. Evet, gördüğüm arkadaşınız Kanki Toşkon Burak.
Bence Gizem sen yakında bizle canlı yayın falan yap ondan sonra.
22 Ağustos'ta dünya evine giriyor.
Ne, herkesi bekliyoruz demen.
Düşüncelerin neler?
Herkesi de bekliyoruz demen lazım şimdi.
Yok, herkes beklemiyor.
Evet abi, herkesi beklemiyoruz abi.
Boş yapmayın diyor.
Düşüncelerin neler? Buradan Seda'ya bir şeyler söylemek ister misin?
100 kişiden fazla. Yok, teşekkür ederim.
Neden söylemiyorsun? İyi, tamam. Bay bay.
Ne kadar süre kapalı kaldı bu site ya? Wikipedia.
Çok kapalı kaldı.
Ya. Twitter'da kapanacakmış şeyde.
Türkiye'de ne varmış?
Şey Twitter diyorum pardon, Netflix.
Türkiye'yi bize bir açar mısın? Uzay ajansları listesinde <laughs> bakalım Türkiye'de.
Ha, üzerine tıklayınca ama Türkiye'yi direkt açıyor.
TÜBİTAK. TÜBİTAK Uzay TUA.
TÜBİTAK Uzay, TUA, Türkiye Uzay Ajansı. TUSAŞ değil miydi? Ha, şurada TÜBİTAK'ın uzay programı ile ilgili şeyler var.
Aç bakayım orada ne var? 1985 mi?
Tabii vardır gelmiş herhalde.
Göktürk.
Şunu oyuncak ayı sandım ilk. Kahverengi oluyor ya. Göktürk 2. Bu arada 6x6 savunma sanayinde bir şey geliştirmiş.
Evet gördüm. Pars 6x6.
İsmini unuttum ha, Pars. Ama hiç görüntüsü yok. Beni işkillendirdi.
Ben gördüm. Haberlerde gösterdi. Tanıttı, içini bile tanıttı.
Ben kaçırmış olabilirim. Öyle mi? Ben de.
Selam arkadaşlar tekrardan.
<laughs>
Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Biraz hava almamız gerekiyor çünkü havasız kaldık biraz.
Ya,
İşte az önce.
Gölgeleri kapmışlar ama.
şuraya gidelim.
Tüylerim diken diken oldu ya o şarkıları.
Gölge kalmamış ki.
Ne kadar küçüklüğüm aklıma geldi.
Gölge kalmamış ki.
Yok işte.
Tam ayakta duralım, biraz spor olsun.
Yani mecburen şu anda oturacak hakikaten güneş harici bir yer. Ya 12-13 sene önce hatta 10 böyle rockçı abiler falan olur ya. Ya sağlam rockçı, onlarda bir şeyim yok. Ben öyle rockçı bir şeyim yoktu ama Coldplay'i beğeniyordum. Çok böyle rockçı da sayılmaz. Ya Coldplay çok loser bir şey ya. Onu kimse dinlemiyor ki. Ve şu cümleyi kurduğumu hani şu andaki gibi videomu biri çekse şu an çok, o zaman çok iyi olurdu. Dedim ki yakın tarihte Coldplay en ünlü, yani böyle çok iddialı da konuşuyorum ama orada öyle gaza geldim. En ünlü yani en popüler grup olacak dedim, öyle oldu.
Ve işte geleceği bilen adam. Yanımızda geleceği bilen adam. Arkadaşlar fal için DM atabilirsiniz. Coldplay'in ne olacak demiş ve müthiş Coldplay şu an yıkıyor her tarafı.
Dur öyle dur. Önce aradım ya. 10 sene. Ve buldum. Ama sonradan gene unuttum <laughs> ismini.
Benim bu 90'lardan işte 2000'ler falan böyle yabancı şarkılarda bayağı iyiyim ya. Çoğunu bilirim yani.
İyisin.
Ben 90'lar Türkçe biliyorum.
Evanescence.
Aa, onu ergenken çok dinlerdim ben.
Evanescence. Herkes.
Evanescence, yeah.
Herkes. Ha, herkes.
Peki.
Şey olmuş.
Athena Gökhan falan var ya galiba onun Gökhan alt grup olarak çıkacakmış galiba. Gökhan'ı kabul etmemiş. Hani nedenini bizim Türkler şey olarak yorumluyor. Yani Gökhan çok ağır kaçar. Yani iyi çünkü. Yani o zamanlarda bile iyi. Ama çok müzik gurmesi olmasam bile ben bizimkilere hak verdim. Hakikaten ağır kaçarmış. Alt grup olmaz yani Gökhan'dan. Yani Evanescence tamam dünyaca ünlü grup olabilir ama yok. Bir de kim vardı? Bu çıtı pıtı küçük bir kız vardı. Onun adı neydi ya?
Avril.
Ha Avril. Ha.
O da tarzında.
Ersay Üner. Ama başarılı.
Ha, evet.
Ben beğendim. Oğuzhan'ın da yeni şarkısı çok boş gibi gözüküyor.
Oğuzhan Koç mu?
Oğuzhan aynen. Bizim Oğuzhan kendime sardım mı? Ha. Mesela çok boş bir şarkı gibi geliyordu. Evde dinlerken yani.
Klibi çok güzel bence.
Ama arabada açınca güzel yani. Arabada farklı bir şeyi oluyor herhalde. Ama bazıları da mesela evde güzel geliyor. Arabada şey oluyor.
Şimdi öğle yemeğimize gidiyoruz. Aşağıya. Bakalım bugün menüde neler var. Ne yiyeceksiniz?
Sana bu aralar kimse barbunya.
Takma. Barbunya mı?
Şu an ben çorba, fasulye varsa fasulye.
Bamya.
Ben salata yiyeceğim. Salatanın tadı güzel mi Burak?
Güzel güzel salatası güzel yaptım.
Çorbası.
Merdivenden inelim.
Evet, Sercan'ın arkadaşıyla karşılaştık.
<laughs> Sıraya kaldık gibi bir his var içimde.
Evet.
Allah'ım ne olur sıra olmasın.
<laughs> Çek oradan kayarken.
Oh yeah. Oh yeah. Çok az sıra var. Hadi koşalım. Bugün salata aldım kendime.
Herkes de olmuyor galiba.
İki tane galeta esprisi bence
İstanbul beyaz yakalıların milli yemeği olan
Bence çok güzel.
en kaliteli espri.
salatamızı yiyelim bakalım şimdi.
Çok ince yani biliyor musun?
Afiyet olsun arkadaşlar.
Soft.
Hemen 10-15 dakikada yemeğimizi yedik. Şimdi kısa bir kahve almaya gidiyoruz. Hep beraber. Az önce bir iddiaya girdim ve onu kaybettim. Sözümüzü tutmak için bir kahve ısmarlayacağız. Gidelim bakalım. Yan binaya gidiyoruz.
Ben
Özel bir şey konuşuyor musunuz şu an?
ne yaptık? Ya şu an ayıp şeyler konuşuyoruz.
Sonrasında ne oldu?
Tamam.
Ha sonrasında mı? Sonra ben
Bunu nedir ya? Ben
İlişkiler.
Ha, boş ver o zaman. Ne içeceksin?
Sen doğru, sen ısmarlayacaksın değil mi? Bu sefer farklı bir şey deneyeceğim sen ısmarlayacağın için.
Evet. Dene. Canın sağ olsun.
Beleş. Bayılırım.
<laughs>
Hocam maske varken hiç anlaşılmıyor konuştu. Bir tane tripod lazım biliyorsun değil mi?
neyse çok
Tripodum var evde.
Ya şey tripodu ne derler ona ya?
Vlogger pilpotu.
influencer.
Yok ya neydi o?
<laughs> Pilipot.
G ile başlıyordu ismi.
GoPro.
Sen biliyorsun ya.
Ne?
Gimbal.
Ne gay ne? Ha
Gimbal gimbal.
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 Bence Qatar Airways'e daha çok benziyor.
Hangi Airways?
Katar. <laughs>
Aa, daha iyi.
Ama yine de yerli üretime destek veriyoruz, öyle değil mi?
O yüzden Giresun.
Türk Hava Yolları.
Yerli ve milli. 15 sene sonra. Değil mi? 15 desek daha mı yok? Yani 40 yaşında diyelim. Nerede görüyorsun?
Ben 15 sene sonra 40 olmuyorum.
Toprağın altı.
Sen 55 oluyorsun ama.
Şimdi cebime gir. Ha?
Bu evlenecek, çoluk çocuk torun tombalığa karışacak. Tam bitti seninki. Burhancığım seni alalım.
Hayır. O şey için
Güzel, doğru.
Ben kendimi toprağın altında görüyorum.
Tövbe estağfurullah ya.
Yürü be.
Bu arada Sercan yine bu arada dedim. Sercan 30 yaşında. 40 olmayacak 15 sene sonra. 55 olmayacak 15 sene sonra. <laughs> 45 olacak.
Yok 85.
<laughs> 45 olacak.
Ne yapıyor?
Nerede?
Bir kulüpte Zürih'te ya. Var içeride bodyguard falan var dediler. Bodyguard'ı biz göremedik. Adam bu kadarmış, kısacık. Aynı bunun gibi Japon. Hocam adamın yanına bir gittim. Adam demir gibi. Gözükmüyor ama kısa boylu. Adam demir gibi. Mevzu yaratmanın imkanı yok. Yarat, istersen yarat. Diye böler yemin ediyorum. Öyle <laughs> kamışın büküldüğü gibi büker.
Yine araya çıktık. Biraz hava alalım dedik yine. Bu arada şöyle söyleyeyim. Bizim araya çıktığımız gün içerisindeki total sayı 3 ya da 4. Sadece buraları veriyorum. Ofiste çalışırken vermiyorum. Çekmiyorum daha doğrusu. Bildiğimiz gibi. Yani çalışıyoruz işte, gayet iyi gidiyor. Buraları izlerken sıkılırsınız. Bilgisayar başındayız zaten.
Tamam,
Böyle web sayfasını açıyor.
O zaman fonksiyonel ve otomasyon birbiriyle mi çalışıyor?
Aynen. Önce fonksiyonel testini yapıyor.
Evet. Anladım.
Ondan sonra otomasyona gidiyor test case'i. Otomasyoncu da otomasyonu yazıyor. O tester bir daha girmiyor işin içine. Otomasyon kodlarını çalıştırıyorsun, otomatik test ediyor sistem. Doğruysa doğru, çalıştı diye yeşil ışık yakıyor. Yanlışsa yanlış, çalışmadı diyor.
Üniversitenin son dönemindeki arkadaşlar, bu bilgiler size faydalı olabilir. Dinleyin, kulak açın bunları hep. Geleceğiniz söz konusu. Merhaba. Biz işten çıkıyoruz. Ve şimdi Sercan'ın arabasına binip açık hava AVM'sine gitmeye karar verdik. Benim oradan birkaç parça bakacağım bir şey vardı. Şimdi oraya gideceğiz. Sonra da yemek yiyeceğiz. Aslında benim de bir ofis günü bu şekildeydi. Çekerken de söylemiştim. Genelde aşağı indiğim zamanlarda çektim. Ofisin içindeyken çekmedim. Çünkü ofisin içinde klasik bir çalışma hali, sessizlik hakim zaten. Herkes odak bir şekilde çalışıyor. Bir de şimdi yeni ilk defa denediğim için Şimdi de bitti işimiz. Artık biraz sosyal hayata geçiş zamanı. Gidiyoruz bakalım. Bu sefer tek arabaya doluşacağız. Ama sosyal mesafe kuralları içerisinde. Geldik biz.
Bende de hep aynı oluyor var ya.
Açık havadaki AVM'leri tercih ediyorum.
Bunu almak daha mantıklı bir şey.
Kapalı alanlara çok hala girme taraftarı değilim.
Hem az yakar hem vergisi az.
Herhalde satar. Ben iyi davranmak.
Yani 2020 yılındayız.
Yani kağıta
Normal çöpü bile yere atmamamız gerekirken yerde böyle maske görüyorum. Kardeşim at çöpe ya. Şimdi sizi bir genel kültürle buluşturuyorum.
ama en son bayağı bir yol geldi.
MediaMarkt'ın sloganı Ich bin doch nicht blöd. Yani ben aptal değilim.
Türkiye'de ilk çıktığındaki sloganı.
Aynen.
Yani ben aptal değilim. Yani meali aslında ne demek istediği.
Yani MediaMarkt'tan satın almayanlar aptal demek istiyordu. Sonradan değiştirdiler, Türkiye'de tutmadı.
Türkiye'de evet.
Biz bu AVM'ye geldik.
Akşamleyin serin oluyor ya.
Ne yapacağız şimdi?
Yemeğimizi yedik.
Dağılıyor muyuz?
Vallahi bilmiyorum.
Drinkimizi içtik. Çay drinkimiz.
Yaparız.
Halletmem gereken işi halledemedim. Çünkü erken kapatıyorlarmış pandemiden dolayı. Şimdi arabaya doğru tekrar yöneliyoruz.
Abi şu arabayı.
Yemek kısımlarını çekmedim.
Allah.
Ha.
Çünkü ne gerek var? Yedim işte.
Bizim araba nerede ya?
Zevkliydi. Bu sırada işte.
Şurada şurada ben görüyorum. Şimdi belki bir kahve içeriz.
Güzel. Ne yapacağız şimdi?
Ha bu ne plaka?
İşte belki bir kahve içebiliriz isterseniz.
Ha Fransa.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Fransa o Österreich.
Kahve mi içelim? Ne yapalım?
İçelim isterseniz bir dakika bakayım.
Fark etmez bana. Ben eve de gidebilirim, kahve de içebilirim.
Bir dakika bak.
Malum, ünlü malum kahveciye gitmeye karar verdik. Çünkü gidecek başka bir yer yok. Değil mi?
Öyle. Mia.
Ist mir?
Scheiß.
Mir dedin mi?
Bok gibi hissediyorum
Evet.
Ha.
diyor. Değil mi?
Hayır.
Ben ya soru soruyor. Ist mir?
Scheiß egal.
Scheiße. Ben Müslüman biri miyim?
Egal. Egal şey demek.
Egal. Ha, o da iyi bir şey değildi sanki.
Ne diyorum?
Ay yavaş. Dayı yavaş.
Benim için önemli değil diyorum.
Bayağı bir kabaca yoksa anlardım.
Ama sen bok kullanmadın.
Yoksa anlardım. Mesela Miş'i bile anlayamadım.
Evet.
Mia dedi. Ist mir. Bir şeyler bak.
Ya şimdi Türkçesinin kaba, Türkçe'de çok kaba. Ama orijinal anlamı biraz daha hafif.
Şey
Türkçe'de kaba olan anlamı ne?
Umrumda değili nasıl kabaca söyleyebilirsin?
I don't give a fuck.
Aha.
ya şuraya geçmem lazım da nasıl
Anladım, tamam, okey. Herkese merhaba tekrardan. Biz kahvemizi falan da içtik. Şimdi ben arabama geçtim. Evime gidiyorum. Bugünkü vlogum bu şekildeydi. Gerek ofisten bir 5 dakika. Genellikle daha çok arkadaşlarımla olan sohbet, muhabbet o kısımlarını gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Belki sonra tekrar vlog çekerim.
Yani eğer beğenirseniz çekerim. Beğenmezseniz yemek tarifi devam ederim. Gerçi vlog çeksem de çekmesem de zaten yemek tarifi atmaya devam edeceğim. Hoşuma gidiyor yapmak. Böyle. Görüşürüz.